Hırsızlar bu kez gece olmasını beklemedi. Siirt'te aracını kargo şirketi önüne park eden GE isimli vatandaş aracın kapılarını açık bırakınca hırsızlara gün doğdu. Kargo şirketine paketini vermek için içeri giren GE aracın içinde çantasını unuttu. Hırsızlar araç içinde bırakılan ve çantanın içinde 400 lira para, altın ve cep telefonu bulunan bayanın çantasını alıp kaçtı. Araca geri dönen aile çantanın çalındığını fark edince polisi aradı. Olay yeri inceleme polisleri tarafından araç üzerinde incelemeler yapılırken Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri de çevrede çalışma başlattı.
Nasip. Diğer biraz sonra daha.